Masa silindi.
Az önce sildim. Tatlı, mini, huş huş. Gel bakalım. Anam bu aşı için küçük gibi. Dur bakalım. 900 gram.
Harbi mi?
Vallahi. Biraz toparlasana, boyuna göre zayıf da. Doruk.
Aa, küçük müyüz?
Ha, 900 gram kadar.
Çok sakin duruyorsun ama sen. Benim birazcık karnım acıktı.
<laughs> Kedi yiyebilirsiniz.
Selam. Keyifler nasıl? İyi mi? Her şey yolunda mı? Aşkım. Bu çocuğa 3 haftadır bakıyorlarmış. Dişler, ağız sağlığı iyi. Göz sağlığı iyi. Ama bu çocuk zayıf da bir de ya.
Boyuna göre zayıf.
Kaburgalar elime geliyor.
Kaburga ne ya?
Kaburga. Posta mı demeliydim? Kulaklar sağlıklı. O eli bir indir. Hayır, o eli bir indir. O eli bir indir. O eli bir indir. Kafanı ısır. Lenf düğümüne bakmadan iş yapılır mı? Çirkin. Lenf düğümleri normal. İç parazit uygulamasından sonra herhangi bir sıkıntı yaşanmamış. Ama abdominal ağrı hissediyorum şu an. Ama sen bu sadece şey değil. Arada bir öksürüyormuş, arada bir hapşuruyormuş. Ben yaşına göre girdiği çıktığı yerlere bağlı olabilir belki dedim. Çünkü çok arada, hani nadir. Ama yine de akciğerleri görürüz dedim. Oskültasyon sesleri normal. Ya bir durur musun?
Evet, bakacağım diyeceksin.
Evet, ateş getir. Yalnız bu o kostalar bayağı ele geliyor ama. Bir de karnı şiş dediler ama karnında bir şişlik yok.
Kilo alır.
Senin patini ısırırım. Bir dur. Bu delirecek ateş bakarken.
Bu arada aşı yapılabilir. O kadar şey bir çocuk da değil.
Ben şahsen bir vitamin takviyesiyle önce desteklenmesi taraftarıyım.
Kesinlikle mantıklı olur.
Yok, riske atamam.
Sokaktan mı alınmış bu çocuk?
Sokaktan gelme bir de. Evden değil. Hani geçmiş falan o kadar iyi bilinmiyor tabii ki doğal olarak. Sakin durur musun? Çok çirkin olduğunu sana daha önce söylediler mi?
<laughs> Niye öyle duruyor? Maşuk maşuk.
Bir de bir halsiz şeyi var böyle bir.
Üçüncü göz kapakları baya düşüktü az önce. Bana da öyle geliyor.
Uyuyor muydu? Ateşte bir sıkıntı yok.
38,3. Tamamdır.
38.3. Kilo alması lazım bunun. Benim yapacağım şey şu. Kullanacak ve 2 hafta sonra gelecek. Bağırsaklar normal. Abdominal palpasyon normal diyebilirsin. Gel bakalım. Buraya geçer misin? O patiyi kaldırmayı biliyordum. Gel buraya. Gel. Gel. Senin ağzını yerim, ağzını. Ağzını yerim, ağzını. Ağzını yerim, ağzını. Patiyi ısırırım, ısırırım. Bak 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 bak, bak hareketlere bak. Al ısır.
60 gün boyunca kutu tüketecek. 14 gün sonra randevu açılacak. O zamana direkt karma hemogramla beraber. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Selam yorumunu unutmayın.
Şimdi 3. ayda iç dışı yapılmış çocuğun.
Şimdi mevzumuz şu. İç dış yapacağız ama asıl sıkıntı ortalığa çok kıra döke yiyor.
Aha.
Ağızda bir sıkıntı olması ihtimaliyle çağırdım seni. Çünkü bu hayatta ağzına baktırmaz bana tek başına. Mamayı ortalığa kırarak, dökerek yiyor. Sağlıklı yiyemediğini düşünüyor sahibi. Baksana eldivene kuruldu bile. Aha o asla hırçınlığı gitmeyecek dediğim çocuklardan birisi. Normalde bu kadar ağzını tek başıma alacaktım. Bu kadar ağzına muayene yapma isteğim yoktu aslında. Çok ayrıntıya girme isteğim. Çünkü aşırı hırçın. Lakin çocuk ortalığa kıra döke mama yiyormuş. Ağzında tutamıyor gibi davranışlar göstermesi sebebiyle bu sıpanın ağzına ayrıntılı bir şekilde bakmamız lazım. Ense damlanı da hazırla gel. Sakin ol, tamam mı? Ya başka veteriner hekimler sığırlarla boğuşuyor. Bir şey olmuyor. Niye böyle yapıyorsunuz? Bu arada selam. Ne yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı? Yine bugün hırçın kedilerden bir tanesiyle karşı karşıyayız.
Hadi.
İç dışın hazır mı?
Hazır. <laughs> Ne kadar güzel böyle sevinçle karşılıyoruz.
Hayır, bir de bu kadar ağır, bu kadar hırçın bir kedi piyasanın en hafif box'ı.
Kırılır ki bu.
Bak şimdi. Atar mısın bunu?
Çok coşturmayalım.
Ya da dur, bu dursun.
Enerji yüksek seviyede tutmayalım. Bu bunun kilosu mu?
Evet, onun kilosu.
Alex, merhaba. Merhaba canım. Nasılsın? Bebeğim.
Alexciğim.
Aferin sana. Hadi oğlum. Zorlama.
Sakin, sakin.
Zorlama Alex.
Sakin ol. Bak ağzına bakmayacak olsam enseden tutup seni kilitleyecektim aslında.
Tamam. İşte bu kadar.
Ama şu an bir de nasıl sevimli duruyor değil mi?
Evet ya. Vallahi. Beklemem yani bu çocuktan böyle bir şey.
Şu surattan hırçınlık çıkar mı Allah aşkına? Sen bir British'sin. Bir atalarının asaletine, şeyine vakıf mı olsan acaba?
Tatlı.
Şunu bir çıkartabilir miyim? Çünkü enseni tutacağım bir tane.
Anneciğim. Enseden tutuyor sanki Doruk.
He?
Duruyor bu çocuk enseden.
Ya duruyor. Muayeneyi sıkıştırınca sadece yani muayene risk budur.
Aha. Ah. Allah var ya şu an kendini sakatlayacağım ama bir şey yapmıyor. Yapmıyor.
Muayene süresi uzayınca
Evet, uzatmadı o.
hırçınlık had safhaya çıkıyor.
Tamam tatlı. Bakacağız. Sadece bakacağız.
Yan yat.
Aferin.
Ağzına bakacağız.
Aferin, aferin. Oğlum, oğlum.
Sakin olur musun? Sakin ol.
Güzel. Hayır, gayet iyi. Gayet iyi. Bir daha tısla. Tıs. Piş, piş, piş.
Tıslar mısın ablana? Hadi bakayım.
Hadi. Hadi bebeğim.
Hadi.
Ya susacağı tuttu, yemin ederim var ya.
Bu elimi de çıplak hale getirmek istemiyorum. Ha, gingivit var ama.
Parçalayarak yiyecek kadar.
Yok, yapar ileride bir şey yok. Tamam.
Çok daha yoğunlarını gördüğüm için şey yapmadım ben.
Tabii tabii. Demek ki çocuğa ağrı verecek düzeye gelmiş. Ama adam akıllı açma.
Alex tamam.
Hah.
Sağ tarafta biraz, sağ tarafta bir ilgi.
Hah, çok iyi gördüm. Aa bak. Ağız içerisinde damakta başka bir sıkıntımız yok.
Yok, dili iyi.
Dilde bir sıkıntı yok.
Aynen, herhangi bir lezyon yok.
Tırnak keseceğiz. Var ya, bu bir ısırıyor.
Aldım. Böyle güven vermiyor biliyor musun? Kafa aşağı.
Şu an ben full sabitim.
Kafa aşağıya sabit geliyor ya bazen.
Asla kıpırdayamaz.
Fırt diye koparacak sanıyorum.
Sakin olur musun? Şu an en büyük tehlike de benim.
Bayram.
Çeneyi kilitlediği an eldivenden geçirebiliyor bu. Eşeğin kulağına karpuz kabuğu kaçırma diyor.
Allah ya. Ama tırnaklar da iyi uzamış ha. Tamam tatlı. Alayım mı?
Sen de. Bu tarafı.
İyi kullanıyor.
Seni görünce aktifleşti. Sen de.
Şu kedi
Değil.
getiriyor mu? Ay bak.
Bacakları çok kısa. İyi tutamıyorum ki. Bodur tavuk.
Alayım mı?
Sen de.
Tamam tamam. Hayır bebeğim. Son bir tane kaldı.
Havlu.
Tamam. Ya bu ne bugün ya? Herkes
Son gider ayak üstüme işedim. Son hasta.
işeyen işeyene bugün. Geleyim mi?
Gel. Bırak. Sol arkama gel şimdi. Bu da çok zor.
Sana bodur piliç dediler. Alayım mı?
Tamam, sakin ol. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Sadece patini tutuyorum. Kafan serbest bile, eşek sıpası. Çenene tırnak düştü, farkında mısın? Ama senin tırnakların çok kötü oluyor bak.
Evet.
Sen bir British'sin. Bir dur. Eşek sıpası tutulmayınca da hiçbir şey yapmıyor ha. Ya bir dur.
<laughs> Sinir bozuyor ya bir süre sonra. Sen tutuyorsun, o kaçıyor.
Gel.
Tamam, aferin. İşte bu kadar. Bitti.
Kanattı mı lan kolumu? Aynı yeri çizdi ya. Köpükle şey, pamuk mu köpük mü?
<laughs> Köpük köpük. Özledin mi köpüğü?
Getir box'ı karşıma. Geliyor.
Hadi gel bakalım.
Koca götlü. Tazmanya canavarı seni.
Sen de ben girmedim şeyine tekrar.
Tamam.
Kajunun sahibi geldi demişti Seda.
Aynı yeri ikinci kez yırttılar. Gördünüz mü? Gitmiyor bir de o iz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.